Çakarları bütün milletvekilleri kullanıyor. Sen bana neden bunu söylüyorsun?
Hanımefendi siz isterseniz şöyle oturun.
Ben
Zaten
Söndürmüyorum.
söyledim, ben
moraliniz bozuk.
Yap işlemini. Ne yapacaksın?
şahidim. İşte değil, çok kibar.
Yap. Yap, gelmiyorum hadi yap işte.
Buyurun.
Bakın ben şu an başka memurum.
Git, defol git.
Belgelerini aldınız mı?
Sen ne diyorsun?
Vermiyor.
Vermiyor.
Nasıl konuşuyorsunuz öyle ya?
Lütfen bana ismini verir misiniz? Ben şikayetçiyim sizden.
Lütfen ya, siz nasıl konuşuyorsunuz öyle?
Ben sizin gibi milletvekilinden ben şikayetçiyim.
Tamam hanımefendi, şikayetçisiniz, içeri girin, şikayetçisiniz, geç içeri.
Şahidim. Hiç memur bey o kadar kibar ki ben şahidim.
Yani,
Devletin polislerine bir
Memur bey
ehliyet ruhsat,
şey dediğim yok.
şahidimizim.
kimlik, her şeyi alabilir miyim beyefendi?
Milletvekili olduğumu söylediğim halde hala bana şey yapıyorsun.
Hiç düzgün,
Bakın beyefendi,
Durdurmaya çalışıyorsun.
hiç de düzgün.
ben konuşuyorum kendim.
Dur, belediye başkanı.
Size söyleyeyim var ya, hiç düzgün söylemedi milletvekili olduğunu.
Beyefendi, beyefendi. Herkes insan. Beyefendi, buranın amiri benim.
Sen niye ağlıyorsun ki?
Emniyet ruhsat Sen oğlum
Vermiyorum kardeşim. Vermiyorum.
Bir dakika, nerenin milletvekili?
plakasına ve ismine işlem yapıyoruz.
Bana da defol git dedi.
Çekin arkadaşım.
Ben de o zaman, sizin de şahidinizim kardeşim.
Çekin. Olur mu öyle şey ya? Siz vermezseniz vatandaş ne yapacak?
Biz şahidiz burada.
Öyle bir şey olmaz.
Şahidiz burada.
Tamam. Yapmayın. Tamam, karışmayın.
Lütfen çekin, ben de şahidim.
Alabilir miyim?
Bana da halk olarak defol git dedi.
Lütfen beyefendi.
Gelmiyorum kardeşim.
Hayır abi. Lütfen emniyet amirini çağıracağım, onunla muhatap olacaksınız.
Balıkesir. Emniyet kim gelirse gelsin gelmiyorum.
Lütfen. Gelmezseniz buradan çıkışınıza izin vermem.
Gelmiyorum kardeşim.
Siz bana örnek olun, ben de size örnek olayım. Bak vatandaş bekliyor.
Ben Balıkesir milletvekiliyim, gelmiyorum. Burada belediyedeyim.
Siz beni vatandaşın önünde madara edemezsiniz.
Hepimiz polisin arkasındayız.
Buyurun. Lütfen.
Getiremezsin, gelmiyorum. Gelmiyorum.
Aracın anahtarını alabilir miyim?
Gelmiyorum, çek çek.
Aracın anahtarını alabilir miyim?
Al sakin.
Aracın anahtarını alabilir miyim arkadaşlar?
Vermiyorum kardeşim.
Olmaz. Bu şekilde olmaz.
Aracın anahtarını ben de vermiyorum.
Çözüm bu şekilde çözüm olmaz.
Çek çek. Video çek. Bir dakika memur bey.
Bu şekilde çözüm olmaz.
Ben Balıkesir milletvekiliyim.
Tamam, ne mutlu. Bize buraya gelen ilk milletvekili siz değilsiniz ama hiçbir zaman kötü ayrım yapmadım.
Buyurun kartımı. Beni karakola alamazsın. Beni karakola alamazsın.
Hiçbir zaman kötü ayrım. Ben karakol ayrımını almıyoruz.
Kimlik göstermiyorsunuz. Nereye geleceğim? Ben Adalet Komisyonu üyesiyim.
Orada karşılıklı konuşalım.
Balıkesir milletvekiliyim.
Bak anlıyorum ben sizi ama siz de beni anlayın. Ben burada görev yapıyorum.
Hangi gerekçeyle alacaksın beni?
Bak bu kadar sizin önünde. Siz beni mağdur edersiniz. Ben burada nasıl görev yapacağım?
Peki hangi gerekçeyle alacaksın?
Ben sizi bak karakola almıyorum. Şurada konuşalım diyorum. Bahçeye alıyorum ben sizi.
Tamam, gelin konuşalım.
Buyurun, buyurun lütfen.
Hanımefendiyi niye ağlatıyorsunuz?
He, lütfen.
Yok öyle bir şey demedi. Tamam, özür diliyorum.
Lütfen dedi.
Ben şahidim.
Peki ya, beni gözaltına mı alıyorsun?
Hayır diyorum, alakası yok lütfen ya.
Tamam, ben gelmek istemiyorum. Geleceğim sonra.
Ama sen sana mı soracağım hanımefendi? Bana da şu an defol git dedi.
Gelmiyorum kardeşim. Buyurun konuşalım belediyede.
Şu an bana da defol git dedi.
Belediyede konuşalım.
Çok ayıp. Ben şu an başka şey yüzünden buradayım.
Siz de rica edin isterseniz babanızı. Şöyle içeride oturalım.
Gel konuşalım kardeşim. Oradayız.
Sakin sakin.
Ben kapalı.
Şöyle içeride oturalım.
Belediyenin neresinde konuşuyorum?
Ha, gel çay bahçesinde konuşalım. Gel. Gel bir çay ısmarlayayım sana. Sen de gel. Gel.
Gel
Gel
Ben
sen de
konuşalım.
çağırın arkadaşlar.
Gel.
yardımcı ol.
Ne olacak?
Hayır.
Gelin çay bahçesinde konuşalım.
Yardımcı oluyorlarmış ki.
Ne münasebet?
Bravo, bravo. Devlet el ele ya, ne olacak ya? Hepimiz bir bütünün parçalarıyız ya.
Kes sesini be yalaka.
Karısına Memur bizim.
Size ne yaptı?
Bana da defol git diyor şimdi.
Hayır, yani ne oldu da karşılaştınız siz araba?
Ben polisin aracındaydım.
Dur kadınla konuşuyoruz anne.
Ha siz eşisiniz değil mi?
Kimin? Yok yok.
Polis memuru.
Yok, ben polis memurunun aracındaydım. Beraber karakola geliyorduk. Aracı polis durdurdu. Dedi ki beyefendi ne bir şeyinizi kapatın dedi. Sana ne lan, sana mı soracağım? Senden emir mi alacağım? Ben bilmem milletvekiliyim dedi direkt. Hiç o kadar da polis kibar söyledi ki. O kadar kibar. Ya polis, ben orada ezildim. Polise söylediği kelimeden ben ezildim, yemin ediyorum.
Hadi gidelim, hadi. Hadi.
Tam terbiyesiz.
Hadi hadi.
Ben hiç alınma anne.
Alınmayın, devletimiz söz, öyle şey olur mu ya?
Onlar senden kesilen vergiyle orada yatıyorlar.
Hepsine saygımız var.
Helal olsun abi. Sen hiç üzülme, hiç takma.
Hiç üzülme anne.
Helal olsun vallahi abicim. Hiç
Helal olsun.
Bir durum olursa
Böyle adamlar lazım.
bütün ada arkanda.
Senin gibi adamlar lazım. Bravo. Bravo.